Merhaba arkadaşım. Kanalıma hoş geldin. Birbirinden eğlenceli masallar burada seni bekliyor. Fusunun Masalları.
Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın derinliklerinde kocaman bir aslan yaşarmış. Günlerden bir gün Aslan Kral öğle yemeğini yemiş, gölgenin altında şöyle bir uzanıp uyumaya karar vermiş. Karnı tok, keyfi yerinde, sessiz ve huzurlu bir uyku çekmek istiyormuş. Ama o da ne? Mini minicik bir fare. Ormanda hoplaya zıplaya koşarken yanlışlıkla aslanın üstüne düşüvermiş. Aslan uykusundan bir hırlamayla uyanmış. "Kim benim güzel uykumu böldü?" Fare korkudan geri sıçramış ama artık iş işten geçmiş. Fare, benim minicik bir fare. Özür dilerim, Aslan Kral. Yemin ederim yanlışlıkla oldu. Beni yeme, çok minicik bir lokmayım. Aslan şaşkınmış. Senin gibi küçücük bir fare, benim gibi kocaman bir aslana ne yapabilir ki? Fare, kim bilir, belki bir gün yardımım dokunur. Aslan bu cevaba gülmüş. Aslan, ha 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 ha, sen mi bana yardım edeceksin? Senin ayağın kadar bile büyük değilim. Ama keyfi yerinde olduğu için fareyi affetmiş ve serbest bırakmış. Fare aslandan kurtulmanın sevincini yaşarken birden bir pat sesiyle aslan avcıların tuzağına yakalanmış. Aslan, hayır, ne yaptım ben? Neden fareyle dalga geçtim? Aslan kocaman bir ağın içine sıkışmış. Kükremiş, bağırmış, silkelenmiş ama çıkamamış. Tam o sırada bir cıvıltı duyulmuş. Fare ağacın tepesinden süzülerek gelmiş. Şşt, şşt, ne bağırıyorsun? Gözlerimi kapatıp güzelce kestiriyordum. Fare, lütfen yardım et. Nasıl yani? O minicik fare sana mı yardım edecek? Aslan utanarak başını öne eğmiş. Tamam, tamam, söz veriyorum. Küçüklerin gücünü hafife almayacağım. Lütfen kurtar beni. Fare keskin dişleriyle ağları kemirmeye başlamış. Bunu spagetti sanıyorum. Nefis lifli bir ağ.
Sen ciddi misin? Şaka yapmayı bırak ve kurtar beni. Tamam, tamam. Hemen bitiriyorum. Sen de biraz sabırlı ol bakalım. Nihayet ağlar kopmuş ve aslan özgür kalmış. Gerçekten de beni kurtardın. Çok teşekkür ederim. Ben ne demiştim? Küçük olmak işe yaramaz sanıyordun ama gördün işte. Bundan sonra seni küçük görmeyeceğim. Dostum olur musun? Bir şartla. Bana her gün koca bir peynir parçası vereceksin. Ve o günden sonra aslan ve fare çok iyi dost olmuşlar.
Ve işte masalımız burada sona erdi. Masallarımızı beğendiysen beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı ve yeni hikayeleri kaçırmamak için abone olmayı unutma. Bir sonraki masalda tekrar görüşmek üzere.